Selamlar dostlarım, nasılsınız? Oo. Bugün görmüş olduğunuz gibi Puppy Simulator oynuyoruz ve çok tatlı bir sokak köpeği oldum. Birazdan bu köpek seviyelerini geliştireceğiz ve harika köpeklere dönüşebileceğiz. Arkadaş edinebileceğiz ve kendi köpek ailemizi kurabileceğiz. İlk seviyede olduğumuz için sıradan beyaz bir köpeğiz ama baksanıza ne kadar tatlıyız ya, şu tipe bakın. Yanımızda da bu arada yavru köpekler de var. Gel bakalım buraya yavru, nasıl da zıplıyor arkadaşlar, görüyor musunuz? Şu anda ilk seviyedeyiz ve böyle bir köpeğiz. Birazdan burada Pups menüsünden harika köpeklere dönüşebileceğiz. Burada çeşit çeşit köpekler var, görüyorsunuz. Kurt köpekleri, saldırgan köpekler, pitbull köpekleri, minik tatlı köpekler, hepsi var. Şuna bakın, Dalmaçyalı bile var. Şuna bakın, Sibirya kurdu var. Küçük Rıfkı köpekleri de var. Tatlı köpekler de var. Birazdan seviyelerimizi geliştireceğiz. Şuradaki köpek balığını gördünüz mü bu arada? Seviyelerimiz geliştikçe biz de gelişeceğiz ve kocaman bir köpek olacağız. Şimdilik sadece bir gold'umuz var. Hemen şunu da alıyoruz ve iki gold'umuz oldu. Buradaki puppylere dönüşmek için daha fazla gold'a ihtiyacımız var. Ama önce oyuna bir bakalım nasıl oynanıyormuş. Şimdi burada görmüş olduğunuz gibi emotlar var. Bakalım emotlarda ne yapabiliyoruz? Kulağımızı kaşıyabiliyoruz. Şuna bakın. <laughs> Kulağını kaşıyor. Ne kadar da tatlı değil mi? Tamam, drink var. Yerden ıy, yeri yalama. Kar yiyor resmen arkadaşlar. Üçüncü olarak şöyle görmüş olduğunuz gibi korku. Korku salabiliyor. Oturabiliyoruz. Ne kadar da akıllı bir köpek. Onun hemen yanında kazabiliyoruz. Yeri de kazabiliyoruz. Belki de yeri kazıp altın buluruz. Onun hemen yanında bedroom diye bir şey var. Iy, tuvaletini yapıyor. Hayır hayır, buraya yapmayalım değil mi? Ortalık yere yapmayalım yani. Onun altında havlama var. Havlaya da biliyoruz, görüyor musunuz? Rrr, benden korkun. Dans edebiliyoruz. Şuna bakın nasıl da tatlı arkadaşlar. Köpeğimiz dans ediyor. Iptis çıktıs iptis çıktıs iptis çıktıs. Hemen altında uzanabiliyoruz yorulduğumuz zaman. Böyle uzanıp dinlenebiliriz. Ve onun altında hit, yani vurabiliyoruz arkadaşlar. Ram ram ram. Ve yemek yiyebiliyoruz, uyuyabiliyoruz ve ölmüş numarası yapabiliyoruz ama gerçekten ölmüyoruz tabii ki. Numara yapıyoruz. Numaracı bir horozuz. Evet, şimdi başlamadan önce tabii ki köpeğimize bir isim vermemiz lazım. Köpeğimizin ismi sizce ne olsun? Hemen şuradan change name diyoruz ve köpeğimizin ismini buraya yazabiliriz. İstediğimiz ismi yazabiliriz. Sizce köpeğimizin ismi ne olsun? Bu arada sizin de köpeğiniz varsa köpeğinizin ismini lütfen yorumlara yazın.
Ama şimdi isim bulmamız gerekiyor. Köpeğimizin ismi, bu arada yanımıza biri geldi. Bu ne böyle lan, ufacık. Şunu hemen ağzımıza alalım ha, ne dersiniz arkadaşlar? İsteğimizi gönderdik. Evet, bekliyoruz. Neyse neyse onları boş verin, ismimizi koyalım. Bence ismimiz Boncuk olsun. Şöyle Boncuk yazıyoruz ve enter. Artık ismimiz Boncuk oldu. Ne kadar da tatlı bir isim. Hemen şöyle altınımızı toplayalım ve burada harika bir çark var. Bu çarkı çevirirsek bize çok güzel bir ödül gelebilir. Çeviriyoruz o zaman, hazır mıyız bakalım hangi ödül gelecek? Evet, hazırsanız çeviriyoruz. Ve elli coin geldi. İyi, fena değil, güzel arkadaşlar. Şuradaki günlük ödülümüzü de almayı unutmayalım. Günlük ödülümüz de beş altın. Evet, şöyle bir etrafı keşfedelim. Burada harika bir havuz var. Acaba havuzun içine girsek boğulur muyuz arkadaşlar? Ne diyorsunuz? Havuza girelim mi yoksa girmeyelim mi? Bence girelim arkadaşlar. Girelim, boğulacak mıyız? <gasps> Arkadaşlar yüzebiliyoruz. Şuna bakın nasıl da tatlı yüzüyor, görüyor musunuz? <laughs> Doğuştan biliyorsunuz ki köpeklerin doğuştan yüzme yetenekleri var ve bu şekilde yüzebiliyoruz. Havuzda top bile var. Top bile oynayabiliyoruz yani. Şöyle bakalım, hızlı da yüzebiliyoruz. Ha, baksanıza bayağı bir hızlı yüzüyor yani. <laughs> Hemen havuzdan çıkıyoruz. Şurada kendimize yeni bir arkadaş edinelim. Görmüş olduğunuz gibi. Buradaki oyun alanlarına geliyorlar. Biz de buradaki oyun alanlarında oynayabiliyoruz. Şuna bakın, harika kaydıraklar falan var. Ve burada üç tane harika ev var. Kendimize tabii ki köpek olduğumuz için geceleri sığınmak için bir eve ihtiyacımız var. Sizce bu evlerden hangisi bizim olsun? Küçük sarı olan ev mi? Burası biraz küçük yani, bizim gibi büyük bir köpeğin daha büyük bir eve ihtiyacı var. O yüzden bize daha büyük bir ev gerekiyor. Şöyle bir tane pembe ev var. Ama pembe ev de olmaz yani. Sonuçta biz erkek bir kuçu kuçu olduğumuz için pembe bize yakışmaz yani. Daha güzel bir renk lazım. Burası da fena değil. En büyüğüne bakıyoruz o zaman. En büyüğü de kırmızı. Yani sonuçta ailemizi de kuracağımız için evimiz burası olacak. Hazır mıyız? İşte burası yeni evimiz. Şöyle yeni evimle beni bir çekin. Tamamdır, süper. Ev problemini de çözdük arkadaşlar. Burada bazı toplar var. Aslında bunları kullanmak istiyorum. Şöyle içine girdik topun ve fırlattı bizi karşıya doğru. Ne oluyor lan? Nereye geldik biz? Arkadaşlar kendimizi oradaki toplarla fırlattık ve şu anda çok garip bir adanın içindeyiz. Sizce bu kuleye tırmanalım mı? Ne diyorsunuz? İçine bir bakalım şöyle. Oha, burada bir parkur var. O zaman hazır buraya kadar gelmişken şu parkuru bir bitirelim. Ne de olsa bana parkur ustası Boncuk derler. Hemen şöyle geliyoruz buraya ve parkurumuzu yapmaya başlıyoruz. Evet, başka köpekler yok. Bakalım bu parkuru bitirebilecek miyiz? Şöyle zıplayarak geçiyoruz. Evet, zıpla zıpla zıpla. Aslında zor bir parkur. En üstüne ulaştığımızda acaba en tepede ne var çok merak ediyorum. Şöyle zıplayalım. Buradan da zıpladık. Buradan da zıpladık. Ee, şimdi buradan nasıl çıkacağız? Ha, buradan tırmanıyoruz. Evet, şimdi Squid Game'deki gibi parkur yapıyoruz. Buradan düşersek gerçekten bizim için çok acı bir ölüm olacak. O yüzden buradan düşmeden karşıya geçmemiz lazım ama bunu nasıl yapacağız bilmiyorum. İlk denemem. Umarım düşmeyiz. Hazırsak başlıyoruz.
Evet, bir, iki, üç, hop. Aa, lan ilk denememizde düştük ya. Bu kadar da beceriksiz bir köpek olamayız. Neyse tekrar deneyelim. Evet, tekrardan çıktık yerimize. Tekrar deneyeceğiz arkadaşlar. Hazır mıyız? Hazırsak denememize başlıyoruz. Hoppa, ilkini geçtik. Hoppa, ikinciyi de geçtik. Hop, şimdi buraya geldik. Buradaki amacımız kırmızılara değmemek. Kırmızılar çünkü sımsıcak gördüğünüz gibi. Sadece yeşillere değebiliriz. Kırmızılara değmeden şöyle ilerleyelim lan ya. İlk denemede. Neyse oraya tekrar çıkalım. Evet, kaldığımız yerden tekrar devam ediyoruz. Hoppa, burayı da geçeceğiz. Evet, burada da kararlıyız. Hop, burayı geçtik. Evet, yanmadan bu sefer geçebildik. Üste geldik. <gasps> Burası bayağı bir zor. Sağdan mı gidelim, soldan mı gidelim? Şöyle bir bakıyorum. Sağ taraftan daha iyi olur dedim ama soldan gidiyorum. Hop. Aa, ne oldu şimdi? Sağ demek ki başarısız mıymış? O zaman tekrar buradan devam edelim. Hop. Tamam, başarılı olduk. Şimdi hangisi, sağ mı? Yine düştüm. Neyse, beceriksiziz biraz ama burayı tamamlayacağız. Akıllı bir kuçu kuçu olacağız. Şurayı şöyle geçelim. Hop, ilk tamam. İkincisi tamam. Üç tamam. Dört tamam. Bu ince yerden nasıl geçeyim ben be? El insaf, buradan nasıl geçeceğiz? Şöyle hop. Hoppa, geçtik. E şimdi sağdan mı soldan mı? Soldan devam edelim biz. Sol iyidir. Şöyle çıkıyoruz. Harika. Buradan karşıya zıplayabilecek miyim? Bu kadar yüksekten buradan buraya zıplayabilecek miyim gerçekten? Vallahi ben kendime hiç güvenmiyorum. Siz bana güveniyor musunuz? O zaman deneyelim. Düşersek ne olur? En kötü ölürüz ya, ne olabilir ki? O zaman hoppa, zıpladık. Hiç de kolay değilmiş ama yine de zıpladık. Şöyle çıkalım. Sarı bölgedeyiz. Sarı bölge daha bile zor arkadaşlar. Daha bile zor. Hop, burayı geçtik. Şimdi karşıya geçiyoruz. Hoppa, işte bu. Şuradan geçtik, tamam. Şuradan geçtik. Şuradan hop hop. Oo, biz bu işi çözdük ha, ne diyorsunuz? Lan bu ne? Tuzaklar artmaya başladı. Bu kırmızıya değdiğim gibi ölürüm. O yüzden hop. Hayır. Boşuna düştük. Aşağı düştük. Bir daha oraya çıkabilecek miyiz artık arkadaşlar? Bence çıkamayacağız. Şuradan tırmansak. Oo, buradan tırmanabiliyormuşuz ya. Hile yapabiliyormuşuz. <laughs> Şuradan tırmandık. Hoppa hoppa, yine düştük. Olmuyor arkadaşlar, başaramıyoruz. Biz en iyisi evimizin olduğu yere geri dönelim. Parkur işleri bize göre değilmiş. Ama en azından denedik yani, en azından denedik. Şu karşıya gidelim. Şurada harika bir şeyler var. Orada uçak var görüyorsunuz. Deniz feneri falan da var. Hemen o karşıya bir gidelim. Şöyle kendimizi bunun içine koyalım. Gidiyoruz, hazır mıyız? Uuu, işte geldik. Tamamdır. Burası galiba bir havalimanı. Hemen şuradaki altını da alalım. Aldık. Tamamdır. üç rings, bir coin, bir şeyler bir şeyler bir şeyler diyor arkadaşlar. İngilizceniz varsa çözebilirseniz güzel olur. Uçabiliyor muyuz ya? Şöyle bir bakalım.
Arkadaşlar ne oluyor? Bir lollipopun ucundayız ve dalış yapıyoruz. üç ring. Evet, buradaki yüzükleri toplamak bizim amacımız bu. Şöyle yüzükleri tek tek toplamaya başlayalım. iki tane topladık. Üçüncüyü toplayamadık. Çatıya indik. Lan neredeyiz? Bizim gibi bir cesur köpek var mı? Bu kadar yükseğe çıktık ve korkmuyoruz. Arkadaşlar bizim gibisi yoktur bence. Şöyle aşağıya doğru kayalım. Bir kere daha da almak istiyorum ben buradan. Çünkü çok eğlenceliydi. üç tane toplarsak bir coin'imiz olacakmış. Bir tane deneyelim değil mi? Şansımızı bir daha deniyoruz. Evet, şuradaki yüzükleri toplamamız gerekiyor. Şöyle ilk yüzüğümüzü alacağız. Hazır mısınız? İlk yüzüğümüzü alamadık. İkinciyi de alamadık. Lan ne oluyor? Hiçbir şey alamıyoruz. Arkadaşlar yok ya, bunda bir sıkıntı var, bu olmuyor. Biz aşağıdan farklı bir şeylere bakalım şöyle. Uçuşumuzu da yaptık, en azından uçmadık da demeyiz yani. Uçan köpek Rıfkı benim adam. Şöyle bunun tepesine bir çıkalım. Eminim ki burada kayda değer güzel bir şeyler vardır. Şöyle kulenin en tepesine çıkıyoruz. Hazır mısınız? Çıkıyoruz, çıkıyoruz, çıkıyoruz. Ya çık çık bitmiyor kardeşim, ne var bunun üstünde? Bence bunun üstünde harika bir ödül var. Bakalım ödülümüz neymiş? Çıktık. Ee, hiçbir şey yok mu? Boşuna mı çıktık yani? Lanet olsun, kandırdılar bizi, boşuna çıktık. Buradan aşağıya atlıyorum lan. Bize hiçbir şey olmaz oğlum, bize hiçbir şey olmaz lan. Papilere bakıyoruz. Şöyle alabileceğimiz bir papi var mı? Hiçbirine paramız yetmiyor ya. Bu ne böyle kardeşim? Add-on'lara bakalım. Şapka alabiliyoruz arkadaşlar. Bazı şeyler var burada görmüş olduğunuz gibi, şapka falan filan. Ee, shop'a bakıyoruz. Shop'ta da değişik şeyler var. Şapka da almamız gerekiyor aslında. İlk bölüm böyle bitsin o zaman, çok da uzatmayalım. İkinci bölümde buradaki köpeklerden pitbull köpeğine dönüşeceğiz ve buradaki herkese saldıracağız. Tabii ki daha fazla videoların devamı için abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.